Ben Furkan ve A F M, A F M herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Robocraft'ta karşınızdayız ve bayağı bir değişiklik oldu çünkü ben bu oyunu fena bir şekilde sarmıştım. Arkadaşlar bu bölümde ne olacak biliyor musunuz? Önce bir el bunda maç yapacağız. Sol üstteki paramı, sağ üstteki paramı görebiliyorsunuz onu. Bunu biriktirdim yani cidden. Bu bölümde yeni bir uçak tasarlayacağız arkadaşlar. Önce bir el yapalım. Bu uçak çok seviyorum. Bununla bayağı bir iş yaptık. Hadi bakalım biz ikiyiz yani. Yani her neyse o ikiyiz işte, iki level falan. Yani savaş bölümümüz iki, kümemiz iki yani. Mesela bakalım nasıl bir şeymiş. Hmm, bakın şu artı yüz on beş turuncu olanlar premiumlar. Bakın arkadaşlar ben çok, bu araba çok fonksiyonlu ve şu öndeki silahım var ya benim, bakın. Şu anda dönen en öndeki, o çok vuruyor. İstersen uçabiliyorum ama ki uçmak birazcık zararlı. İniş yapalım. Çok çabuk hasar yerim, yiyorum. Kolaysa yiyorum ama bayağı da vuruyorum. Bir de çok yardım ediyorum takıma. Arkadaşlar bu oyunda öncelik takım oyunudur benim için. Bak mesela tankladık ya, bu hata yaptı abi şu an. Mesela şu bak şuradaki lazer gibi şeylerden korkacaksınız. Bak mesela bu. Gördüğün gibi tek attı bana. Bak gördün mü, arka gitti, arka çok. Ben gidiyorum. Buradan uzaklaştık, o beni gördü şu an. Mesela bakın. Vurduk onu. Şimdi nereden? Arka taraf G G. Orasını geçeceksin. Arka tarafı kaybettik. Tamamdır. Oradan değil, buradan gidelim işte. Arka taraf gittiği için çok rahat gidemiyorum. Uçabiliyor muyuz? Ah, çok dengesiz oluyor. Gerek yok gibi yok. Ya çok dengesiz oluyor. Bu ev gibi bildiğin. Facebook Hunter. Vay. Hiç hiç mi çıkamaz ha? Hayır. Konuşurken ben de. Yani takım oyunu şart gibi bir şey.
S M G tank spotted.
Tek atabilir arkadaşlar. Çünkü bunun plazması var. Ben kaçar.
Ama bakın ortaya çok tehlikeli o. Bundan kaçın mesela. Bu kendi yerimizi korumam lazım. Nereye koruyorum ben? Affedersiniz. Sıkma. Ah tamamdır. Öldü, çok kötü. Oyunda team defeated. Bütün takım eridi. Bakalım. Hiç vermedi. O zaman bir el daha atalım bununla. Ben bir el daha girelim. Ranked giriyoruz. Ranked'ı da bir görün. Hmm, şu anda hiç premium yok. Hmm. Bakın Battle Type Ranked yazıyor sol üstte. Karlı biome hiç sevmem. Karlı map biome diyeyim ya. Tak çok hiç sevmem karlı map'i. Hmm. En sevdiğim Mars'tır yani deminki map. Çok bana çok bana çok sıcak geliyor. Hadi oh yeah. Oh yeah. Çok hoş değil mi? Oh yes. Tamam adam gibi oynuyor. Arkadaşlar ben Q'ya basıyorum fark ettiyseniz. Q'ya basıp birine vurursanız o, o tekleniyor. Tekleniyor derken siz onu yani bütün herkes onu görebiliyor gibisinden. Biz çıkamayız, bizim uçak biraz ağır arkadaşlar. Bakın onun gibi yani şurada kurul var. Bak şu mesela teklenmiş gibisinden hemen kaçayım buradan. O gidecek önden. Öncelik onların. Ben tanklayayım ben arkadan. Ben daha çok daha ben bayağı vuruyorum. Yani çok vurmasam da takçı gibi bir şey işte ama vuruyorum yine. Bak o deminki şeyi gördünüz değil mi, o lazerimsi? O çok vuran bir şey. Plazma yani. Ben de vuruyorum yani ha. Ben da vurmadı ya ya. Vurma arkadaşım, ne vuruyorsun? Bakın şimdi bana demin lazer vurdu ama. Vay be. Bir şey olmadı. Yanlış yere gidiyorum. Hayır. Lan ya ya vurma sana evlat ya. Hayır. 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 Evet kaçıyoruz. Lazer. Evet. Evet. Ben bir kere böyle oyun yendim ha. Abi kaldık ya. Böyle sürünmeyelim ya. Abi kötü oluyor şu ağırlık var ya. Uçurtmuyor bizi. Biz böyle uçalım.
Bacım gitme gitme lütfen. Ne gerek var ki? Gitme sen. Of! Hızlı ölmeyelim ya, ranked şu. Ranked bir şu anda yeniyoruz arkadaşlar. Vallahi böyle inersek efso. Şu an bak sağ üstteki kırmızı bölge, yani bizim onları onların bölgesini ele, ele, ele geçiyoruz gibi bir şey. Yani onların böyle ele geçiriyoruz. Kırmızılar dolarsa biz yanlış oluyoruz. Onlar tükeniyor. Biz mavileriz çünkü. Onlar, onlar için de biz kırmızı, yani kırmızıyız. Oyunda öyle bir mantık var. Sanırsam ölmedim ve bölüm bitti. Bir de ranked. Hayır. Neden, neden Q'ya bastım bilmiyorum. Abi ciddi yendik. Abi çok iyi. Abi çok iyiydi bu. Bakın şu saatte para geldi bununla. Yani çok güzel, bir kere bir iki aldım. Bir K, iki geliyor, ikiler bitti, üç gelsin. Artık seninle görüşmek üzere, elveda. Bununla çok iş yaptık arkadaşlar. Bunu yine eklemiştim. Üçüncü seviye bu. Parayı harcayacağız şimdi. Yine bunun gibi bir şey yapacağız. Bu çok pahalı, bu çok vuruyor ama. Her neyse, bakın burada tek tree. Böyle açıyorsunuz puanları altmış. Da bitti. Üçüncü seviye istiyorum ben. Üçüncü seviye şimdi gelmeyecek daha sonra. Şimdi size onun fiyatlarını göstereyim. Yine üçüncü seviyeye alacağız lastiklerimizi. Hover blade'lerimizi üçüncü seviyeye alacağız. Ya bunlar yine duracak. Bunu satmayı düşünüyorum. Bakın kadar satacağım. Gerçi onları kullanıyoruz ya, satıl satılmıyor o yüzden. Her neyse. Hmm, şunu ne kadar diyorsun? İki katı azalıyor. O zaman bu para ediyor. Her neyse. Silaha bakın, şu en fazla vuran. Aa, bunu da yine açmıştık. Var. Vuruyorsun sen neyi? Ben bunları hiç kullanamadım. Bu çok güzel bir silah. Baksana şu demek tarıyor. Machine gun. Her neyse hadi. Çok özledim, seni çok seviyorum. Bunu bil. Neden diye sorarsanız benim birazcık daha yerim var. Gösteremiyorum belki. Çünkü malzememiz yok, o yüzden görüşmek üzere. Seninle çok canlarımız oldu. Expensive iki ile maceralarımızı devam ettireceğiz. Evet.
Seni seviyordum. Üzdü. Sadece G P U var görüyorsunuz. O dolmaması. Dolursa bir şey koyamıyorsunuz. O birazcık mantıklı ciddi. Ciddi. Cidden. Oh, güzel uçağım. Gitti. Şimdilik. Bakın. Bu kadar var. Şimdiki önce senden dört tane al ya da dört tane al, evet. Bir tane dört tane. Zaten para bitti. Senden üç tane olsun. Senin de. Sende kaç tane var hoverblade? İkisini satarsak. Alırsak bir tane daha silah alabiliyor mu? Yok, alamıyorum. Bir şey daha satacağız. Satacağız, satacağız. Şimdi seviye. Sen bir tane daha koy. Şimdi alabiliyoruz. Tamam. Diğerleri de. Tamamdır. Bakın şuraya. <laughs> Ama şart yani. Bu, bu arkadaşlar çok güçlü. Yani daha güçlü diğer. Bunlara kıtayen daha güçlü bakın. Armor elli, bunun kaç? seksen sekiz ona kıyasen. Bunun armor elli. Gördüğünüz gibi armor önemli. Yani daha az demek yiyoruz kıtayen. Ben de bugün kıta, kıtayen diye bir laf duydum var ya. İyi ki duydum. Daha rahat birkaç gün bu kıtayenliyim. Hemen. Bakın T üç şart. Ya şart değil belki ama daha hızlı olmamız şart yani. E şimdi ben bir şey daha düşünüyorum da. Hemen sen şöyle kalk. Altına mı koysam? Koysak. Bir dakika. Bir kat daha yükseltelim. Şurası öyle ellerle ben. Aynen. O da bir dakika. Sen üstte gel. Bunun altına kaçıncı seviye? İkinci seviye koyalım. Bakın. Bu demektir ki ek, ek, ekten hız. Evet. Bakın burası egzoz. Şurası şu bölge. Oradan işte gelsin ki daha hızlı gidelim.
Ben ne olur ne olmaz önünü kapatmak istiyorum. Daha çok kapalı bir araç olsun uçak. Bir bakalım, olmadı değiştiririz. Tam buralara silah gelecek. Fuck shit. Evet. Hı hı. Ya da boş ver, çok ağırlık oluyor. Çıksa dursun, sıkıntı değil. Gerek yok. Tamam. Şimdilik kat büyüsün. iki üç. Ya da bir dakika ya, başka bir şey denemek istiyorum. Gibisinden düşünürsek kötü olur. Ne gerek var? Bak böyle olabilir ama belki. Hemen bir kat daha. Çok farklı bir şey deneyeceğiz. Şuraya pilotu koyalım. Hemen doldur doldur doldur. Hemencik. Bunu şunu kapatalım. Ya da kapatmayalım, diğerine açıktı ya. Ha. Ne gerek var? Daha değişik. En son özel bir sırtlık yapacağız elbette. Aynen bu iyi böyle. Buraya da koy bunları. Neredesiniz? Burada. Üstüne enemy radar. Sonra seni bir aşağıya, seni de. Bu, bu arada, bu, bu arada ar-, ışık arkadaşlar. Bu da ışık. Öne ışık, ışık görecek. Kısacası önce bir Hmm. Hemen bir dakika bir şey bak, bir şey deneyeceğim. Hemen bir pratiğe girelim. Bir şey denemem lazım. Arkadaşlar çoğu lastik dönmüyor. Dur, bu da onlardan mı acaba? Hemen bakalım. Evet, burada dönmüyor. Bakın açık dediğim gibi görüyorsunuz. Evet, tamamdır. Hı hı. Hemencik. Arkalar öyle kalsın. Önler birinci seviye. Ben bu Sterling'i koyacağım. Çok hoşuma gidiyor. Sterling. Yani ismi bile güzel. Şimdilik. Arkadaşlar uçağı denge tutmak lazım. Bak iki buraya koyacağım. Arkadan kanat uzatacağım. Böyle uzatsam yeter. Çok uzun. İstemiyorum. Sen yine burada. Daha dengede olduk gibi. Tamamdır. Şimdi silahlar. Biri buraya, sen buraya koyuluyorsun. Evet, seni buraya koyalım o zaman. Seni oraya başka bir şey daha koyarız. Sıkıntı değil. Sanki biraz küçük ya. Bu ne oldu? Minnacık, hiçbir şey koyamadık gibi. Sanki biraz küçük cidden ha. Küçük küçük bu. Büyütelim bunu. Büyüsün bu daha, daha büyük olsun. Mermi koyacağız yani. Mermi değil, silah koyacağız bu. Çok koyacağız bu sefer. Hemen.
Bu sefer hiç geriye gerek yok. Hatta uzak bile kaldığı için ikinci seviyede de kullanabileceğiz bir süre sonra diye düşünüyorum. Hemen başarıyız. Hı hı. Şimdik. Olabilir. Ha, harbiden ya. Neden böyle yapmadık daha önce? Tamam, anlaşıldı. Nerede ikinci seviye? Birinci seviye var. Dediğim gibi sadece ilk seviyeler dönüyor. Sizi birazcık daha geri alacağız. Mesela bunu ben yani şuna basarak bunu nasıl oluyor derseniz mouse'un ortadaki dönen fare şey fare demişim ya. Şey vardır. E, döneşlik. Üçüncü mouse'ya geçer. Onunla yapıyorum. Merak edenler için. Hemencik şöyle bunları geç. Yok, aynen böyle. Bunu da öyle çeviriyorum üçüncü mouse'la. Dış görünüş güzeldir. Önemli benim için. Eğer Minecraft serimi izliyorsanız biliyorsunuzdur. Hı hı. Tamamdır. Burayı koyamayacağız. Şimdik. Geriye neler kaldı derseniz eğer. Bunlar. Bunlar çok şart. Hmm.
Egzoz. Hepsini oraya koyamayız. O yüzden ikinci seviyeler buraya. Bazen ise dizaynın bozulması da gerekebilir. Arkadaşlar bir de buraya alta geri koyalım. Ah, çok kötü oldu bu. Şimdi on iki lazım bize. dokuz tane daha yer boş lazım. O yüzden birazcık değil, bayağı bir dizayndan kısacağız. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki. Bir tane bakacağız, kısacağız. Hı hı. Tamamdır, oldu. Hemen bir test yapalım. Pratikte ama. Bakalım nasıl gidiyor, gitmiyor mu? Ya da bunu hovercraft'ı da yukarıya mı alacağız? Gibisinden. Bu arada o G P U şeyi level level'ınıza atlarsa yükseliyor. Bak işte şöyle bir sorunumuz var. Hava kıskarken sorun çıkarabiliyor.